Oğlum bunu niye verdiniz elime ya? Ne, ne yapayım oğlum, buna mı giriş yapayım ya? Yiyeyim bari. Tam bakmıyorum ben. Tamam. Lan bir dakika bir dur. Abi yok abi yok. Ne oluyor? Çok güzel. Türkiye'nin en gereksiz YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Fatih, bu çok şaka o kadar ve kadar da rahibeli, korkunç, evden kaçmalı maçma bir videoda karşınızdayız. Gün geçmiyor ki yeni bir korku oyunu çıkmasın. Yine birileri korkunç karakterler, korkunç oyunlar, alengerli mayangerli oyunlar, bulmacalar çıkartmış. Peki peki peki. Bugünkü oyunumuzun ismi ne? The Nun. Evil Nun. Yani ra rahibe. Rahibe. Aynen şey. Kilise, rahibe. Amen o. Falan işte. Aynen.
Allah kurtarsın.
Bu sizlerle beraber bu rahibenin asla oynanmaması gereken korkunç oyunu oynayacağız. Bakın başımıza gelecek. O zaman uzatmaya gerek yok. Hadi bir geçelim. Evet arkadaşlar, an itibariyle oyunumuza girmiş bulunmaktayız. Evet. Evet, sanırım buradan buraya basmam gerekiyor. Şimdi bu ablam bizi kovalayacak.
Lan kes!
Ben şimdi ne seçiyorum burada? Difficult. Abicim en zorunu ver. En zorunu ver. Bize, biz kardeşim. Kardeşim biz Anadolu çocuğuyuz. Bize kolay falan sökmez. Bize en zorunu ver. Ay, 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 abi ya. Ekstrem. Ekstrem en, en zoru. Evet. Aa, isim yazıyoruz. Aa, aa kendi ismimi yazacağım. Ha, ana. Evet. Anan bir gün taksisiyle evden çıkmış. Anan gidiyormuş. Anan, anan nereye gidiyor? Anan çok uzaklara gidiyormuş. Sonra yolda giderken aniden de... Ne olacak, bir şey mi olacak? Biz nereye gidiyoruz ya? Gecenin bir vakti. Lan eve adam. Gecenin bir vakti nereye gidersin? Otursana evinde. Nereye geldim ben? Burası neresi? Dayı ben nereye getirdi? Geldik mi abi? Ah, iniyoruz. Abi ne kadar tuttu taksi ücreti? Abi, abi dur. Abi dur, nereye gidiyorsun? Abi nereye gittin? Ücreti vermedik. Ay. Ay. Adam beni ezdi manyak. Ücreti vermedik diye yaptığı şeye bak. Olacak iş mi? Ay. Aa, selamünaleyküm. Ne olur? Aa!
Işıklar yaklaşır kırmızı mavi.
Olacak iş mi bu? Olacak iş mi şimdi bu? Buradan taksiciye söylemek istiyorum. Böyle taksici olmaz olsun. Gideceğim sana bir yıldız vereceğim. Sen görürsün.
Koydumun oğluna bak. Bana kendini vurdurtacak gece gece.
Ne oldu? Kaçırıldı mı ben? Kaçırıldı mı ben? Neredeyim? Ben tahta yazı mı yazıyorum? Tahta yazıyı yazabiliyor muyum? Ay, burada da kanlı kanlı şeyler olmuş. Ay, çok yazık. Peki ben neden o zaman buradan kaçıp gitmiyorum? Tamam peki. Tamam. Evet. O zaman kaçırıldığımız yeri incelemeye başlayalım. Şimdi neler var? Oo, burada rahibe resimleri var. Kanlı yatak var. Bu umarım benim kanım değildir. Eğer bu benim kanımsa benim şu an yaşamamam gerekiyor.
Tamam. Bunlar bunlar ne bunlar? Oo. Bu ne işime yarıyor şimdi? Ne yapacağım ben? Ay kırdım. Ay evin sahibi çok kızacak şimdi ya. Ya daha başlar başlamaz. Aa, dur vallahi isteyerek ay. Abi isteyerek yapmadım ya. Bir biblo kırdım diye adam mı öldürülür ya? Böyle bir şey olamaz ya. Abi yaptığı iş mi ya? Ne oldu lan? Birinci günden nereye ikinci güne geçtim. Tamam, sıkıntı yok. Tamam, en azından ne yapmamamız gerektiğini anladık. Ne yapacakmışız? Ablanın biblolarını kırmayacakmışız. Tamam, mevzu anlaşıldı. Abla kırık biblosunu da almış. Aa bu buraya. He. Aa saklanabiliyormuşum da, çok güzel. Tamam. Keşke bunu daha önce öğrenseydim. Bu ne? Kitap. Bunu atınca
Bak bir küfür ederim sana var ya.
Tamam. Ya benim bir çantam falan yok mu? Ben bunları yanıma alamıyor muyum? Benim cebim yok mu? Niye elimde taşıyorum ben bunu? Ay, abla dur vallahi bir abi oğlum bir biblo kırmadım. Abla. Abicim senin benim sorunun ne ya? Zaten beni kaçırmışsın, zaten evine sokmuşsun beni. Bir onu kırmıyorum, bir şey sana bir zararım yok. Niye beni öldürüyorsun abla? Senin benim sorun ne abla? Son gece mi? Bu geceden sonra ne oluyor? Ben niye buraya her öldükten sonra bir şey yazıyorum? Tamam. Pekala. Tamam. Mevzuyu çaktık. Buradan direkt çıkalım biz. Evet. Abla burada mısın? Abla bak yerler hep kan dolu. Sen şurada bir temizler. Ay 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 ablam ablam ortalıkta koştura koştura geziyor. Ya peki ben buradan neden direkt çıkmıyorum? Aa tamam, çıkış kapısı burada. Abla görüşürüz. Evinde bok gibiymiş. Bir daha uğramayalım lütfen. Tamam şuradan çıkarım ben. Bir yerden de taksi çevirim. Nerede bizim taksi dayı? Bunlar niye labirent gibi ya? Böyle yer mi olur ya? Nasıl kilitli? Ay ya abla ya. Anahtarı verin çıkayım gideyim ya. Ne oldu şimdi? Öldüm mü ben şimdi? Ne oldu? Öldüm mü ben? Neredeyim? Ne oluyor? Ay abla beni gömüyor mu? Abla dur abla beni gömme abla. Abla bak dur ya. Abla nereye beni koydu abla? Anam ben gömülüyorum. Anam vallahi nereye gömüldüm? Aa! E ne oldu şimdi? Bitti mi? Ben kaybettim. Bu kadar niye kolay? Şimdi çok sinirlendim. Tamam, belki ekstrem birazcık fazla zor olmuş olabilir. O yüzden normalde tutacağım bunu. Bu seferki ismimiz de şey olsun. Baban. Arkadaşlar şimdi oyunu anladık. Ne yapmamamız gerektiğini biliyoruz. Ne yapmamamı... Ama ne yapmam gerektiğini bilmiyorum hala tam olarak ama onu da öğreniriz. Tamam şöyle bir evi inceleyelim. Bakalım neler var neler yok. Ne yapacağım ben burada? Bak ablam burada ayinler mayin. Abla! Ama bak yanlışların peşindesin. Ya rastgele girelim bakalım ne, ne bulursak. Ha, şunlar ne? Ha burada burada şey var. Bir gün burada ben de durmuştum. Ben de kaçırmıştı. Falan gibi bir şey yazıyor herhalde. Oo, oo ablamın yatağı da buradaymış. Dur ablamın banyosu var. Kendimi görebiliyor muyum? Ya gene kendimi göremiyorum. Şimdi hala ben ne yapmam gerektiğini bilmiyorum. Ama öğreneceğim. Öğreneceğim. Mesela şu vent, ventlerden her yere giriyorum. Aa bak nereye çıktım? Aa bak buraya ilk defa gelmiş gibi hissediyorum. Şuraya gireyim. Böyle rastgele gireceğim. Buraya, buraya gireyim. Şuradan girelim. Sonra buradan girip buradan çıkalım. Bak ablamın şu an kafası karışıyor. Abla diyor ki ne oluyor? Mesela burada ne var? Burada neden böyle? O tarafa gidelim. Aa bir şey buldum. Ne bu? Ne ne işe yarıyor bu? Ya bir dakika, ben bunları kullanmam lazım. Ay, ay. Aa, bu ne? Kıracağım lan şunu. Ya.
Şuradan çıkayım. <laughs> Ben burada değilim. Ya ben buradan çıkıp gitsem ya direkt ya. Al, çıkış kapısı şurada. Ben niye çıkamıyorum? Bu adam mal mı? Şuradan atlayamıyor mu? Bu adamın ayağı mı yok? Lan şuradan şuradan atlasam bitiyor işte. Abi burada değilim. Gelme gelme. Yok gelme işte, gelme dur. Aa kaçıyorum. <laughs> Hızlı koşmuyor mu? Daha hızlı koşuyor mu? <laughs> Hızlı koşuyor mu? Dur dur abla dur. Aa, aa iyi ya. Oo baya yavaşmış tamam. Oo ben var ya yüz kere kaçarım bundan. Aç aç. Hayır, ne demek kilitli? Arkamda manyak bir rahibe var. Ne demek kilitli? Kilitli olma. Kilitli olmasın. Tamam peki Doşmaster. Hadi hadi gel. Hop hop. Hoba. Doşmaster. Tamam. Ya sanırım yırttık. Şuradan atlayamıyorum. Hala peşimde. Üst kata çıkmadık. Hiç üst, üst kata çıkalım. Üst kata çıkalım. Aa abla evin yanıyor. Abla hiç eve bakmıyorsun ya. Böyle ev olur mu ya? İnsan biraz evine bakar, bir temizler, bir temiz tutar. Evi de maşallah baya büyükmüş. Evin mutfağı benim evimden büyük. Oo, oo. Aa burada bir şey daha var. Ne? Ay ne oldu? Heh, ay ne? Oh ne demek elektrik yok? Dur. Ay şurada. Bir dakika, sanırım ben elleri takip edeceğim. Hey! Dur burada da eller var. Ah buton. Hadi canım, elektrik yoktu, nasıl olmaz? Ben de elektriği nasıl açacağım? Kesin onu bir yerden benim açmam gerekecek. Dur bakayım şuradan gireyim bir. Eh, maşallah vent de öyle bir ses çıkartıyor ki burada olduğum bütün cümle alem öğrendi. Ne yapacağım ben burada? Ah, ah bu ne bu ne? Aa, aa bir dakika. Bunu ben şeye takacağım. Dur bundan daha demin de görmüştüm. Nerede şu elektrik? He, he. Dur aç şunu aç. He, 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 he. Bir dakika, ben buna iki tane daha mı bulacağım? Oo. Onunla bununla uğraşamam ben. Benim daha kolay bir şekilde kaçmam lazım. Ben direkt etsem ya. Şuradan atlayabiliyor mu? Oo, oo. Aa, ateşe düşmedim. Ben alt kata niye indim ya? Üst kattaydım ne güzel. Ay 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 ay. Biraz saklanayım bari. Aslında ben burada yokum.
A few moments later.
Gitti galiba. Saklanmam hiçbir işe yaramadı. Abla şu an şurada. Yo beni görmüyor. Ya gelme bir dur bir gelme. Bir gelme bir gelme. Atlıyorum lan. Al ölüyorum. Ay ay ne oldu? Oh ay ay ay. Ay harbiden ölüyormuşum. Aa, ne oldu be? Ay ay. Bir dakika yaralandım ya. Açılın. Al senin figürünü kıracağım. Al. Yapabildiğim maksimum şey bu. Aa, bir tane daha elektrikli şeyler de bunu. Dur, bunu da koyalım. Dur ben o elektriği açacağım gibi. Dur nerede o? Üst kata nerede çıkıyordum ben? Üst kat. Heh, dur buldum. Ablam evi de maşallah öyle büyük ki. Yey, bir tane daha kaldı bir. İyi ben böyle toplaya toplaya herhalde üç güne bitiririm oyunu. Şimdi arkadaşlar. Aa bu ne? Bu ne? Aa burada bir şey açılıyor. Aa, aa buldum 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 buldum. Şurada şurada şurada. şurada. Eh, eh. Eee, açtım. Ne oldu lan? Tamam şu şeyi mi açacağım? Hadi hadi hadi. Aa, ne oldu lan? Ne oldu oğlum? Kaçıyorum. Kal orada. Kaçtım lan. Kaçtım. Tamam. Ne kaç? Ne hala ben burada mıyım? Tamam şuradan gidelim ha. Oh oh tamam. Ay kilitledim, burası çok güzel. Bir kere zaten bir kere açık olsun şişireceğim. Nereden çıkacağım ben? Aa, abla peşimde. Tamam Doşmaster. Doşmaster. Hop hoba hop buradayım. Ay ay takımı. Hop hoba doş. Oo tamam. Aa, aa buradan hiç gitmedik. Evet evet buradan gidelim, buradan gidelim. Ne olur şu kapıda kilitli olmasın be. Ah sonunda. Oo yeni yerlere geldik. Vay abla buraya güzel ortam yapmışız.
Güzel güzel. Tamam ben şimdi buradan da mı kaçacağım ya? Oy oy şuradan çıkayım işte. O kilitli. Tamam pekala. Ben şimdi burada neler ne arayacağım ben burada? Ya ben yine buraya çıktım. Ben durup durup niye aynı yere çıktım? Bence abla beni kaybetti artık. Bu, bu herhalde ablamızın gençlik yılları. Ablamız herhalde doğma büyüme direkt rahip olarak doğmuş. Aa, aa, bu ne be? Süpürge mi bu? Aa, aa ne yapıyorum ben bununla? Ya yerlerimi süpüreceğim ben bununla, ne yapacağım? Düp dürüp dürüp. Rahibin temizliğini yapıyorum. Ne yapıyorum ben bu süpürgeyle? Nereye, nereye süpüreceğim? Ö, ö, bir şey açıldı. Bir şey o, orada bir şey oldu. Aa, bir şey. Ne oluyor lan? Ö, abla? Aa, geliyor bu. Nasıl kaçacağım ben bundan? Ay geliyor bu. Geliyor bu. Pekala. Dodge Master hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi gel. Gel. Bende süpürge var. Ay ay ay. Ya ama olmaz ki böyle bir şey ya. Oraya gidiyorum, oraya şey yap. Yok gidiyorum orada bul. Orada şey yap. Ne oldu? Neredeyim ben? Ay bir, bir dakika. Ç- çatıda mı yürüyorum ben? Ama ben çatıdan mı atıyor? Abla senin yüzüne ne oldu? Bir de bir şey diyeceğim. Gözlük mü takıyorsun abla ya? Yağmur yağına güneş gözü. Ay abla. Beni çatıdan mı attı? Gerçekten en iyi öldürme yöntemin bu mu abla? Bu mu yani? Ya ben böyle bir şey görmedim ya. Ya kardeşim yakalıyorsun beni. Bırak bir rahat rahat kaçayım, bir şey yapayım. Beni bir sal ya. Ya nereye gidersem ya beni buluyor. Bende G P S var. Nasıl buluyorsun beni? Nasıl bir kocaman ev? Buradan o rahibi var ya. O rahibi yapın. O rahibi o kodu yazın. O rahibi tasarlayın. O rahibi oyunu ekleyin. O rahibi şey yapın. O rahibi tasarlayın. Ben hepsi var ya. Neyse arkadaşlar, bu sizlerle beraber The Nun yani rahibe, korkunç rahibenin en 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 korkunç oyununu oynadık ve kaçamadık. Hoş, hiç hoş olmadı. Umarım beğenmişsinizdir. Bu tarz daha fazla gelmesini istiyorsanız like butonuna basmayı ve kanalıma hala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Ömrüm böyle bir şey görmedim. El alemin rahibesi gider kiliselerde Amen o dorime diye şarkı söyler. Bu beni bulmuş, ben de oynayıp duruyor. İşim yok kardeşim. Ben, ben gidiyorum ya. Ben, ben böyle bir şey görmedim. Neden ben?